Penis içerisinde ele gelen sert plakların varlığı ve erekte olan peniste eğilme olması Peyronie hastalığının en sık fizik muayene bulgusudur. Detaylı tıbbi öykü alındıktan sonra hastalara fizik muayene yapılmalı ve erekte haldeki penisin fotoğrafı çekilerek eğriliğin açısı hesaplanmalıdır. Bazı plaklar küçük oldukları için muayenede fark edilmeyebilir ve penil Doppler ultrason ile plakların boyutları, penise olan kan akımının durumu değerlendirilebilir. Peyronie hastalığının iki evresi vardır. İlk akut evredeki hastalarda peniste ağrı mevcuttur. Akut evre süresi yaklaşık 6-12 aydır. Bu sürede penisteki plak ve eğriliğin açısı ilerlemeye devam edebilir. Bu evrede cerrahi tedavi önerilmez. Her ne kadar etkinliği tartışmalı olsa da bu evredeki hastalara genellikle oral ilaç tedavileri veya lezyonlar, bu plakların içerisine uygulanacak ilaç tedavileri önerilir. Hastalığın bu ilk akut evresinden sonra kronik evre gelir. Kronik evrede ise penisteki plak artık stabilleşmiştir, sabitlenmiştir ve ağrı yoktur. Bu evrede eğer kişi cinsel ilişkiye giremiyorsa cerrahi tedaviler planlanır.